Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün sadece 10 dakikada hazır yufka ile muhteşem bir börek tarifi hazırladım. Önemli püf noktaları var, hepsini sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Geniş bir kasenin içerisine 1 su bardağı sıvı yağı, 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi, 2 yemek kaşığı un ilave ettim. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Yarım paket kabartma tozunu da ilave ettikten sonra yine birkaç saniye boyunca karıştırıyorum ve sosu bir köşeye kaldırıyorum. İç harcı için 300 gram beyaz peynir, 3-4 dal ince kıyılmış maydanoz kullanıyorum. Dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Tarifim için 5 adet yufka kullandım. Öncelikle yufkayı masanın üzerine seriyorum. Her tarafına gelecek şekilde bol miktarda sostan sürüyorum. Bu böreğin en önemli püf noktası sosudur. Her tarafına bol miktarda sos sürelim, çıtır çıtır yumuşacık olabilmesi için. Yufkanın iki kenarını üst üste katlıyorum. Yufkanın iki kenarını içe doğru katlıyorum. Çok fazla üst üste gelmeyecek şekilde uç kısımlarının birleşmesi yeterli olacaktır. Yine bol miktarda her tarafına sostan sürüyorum. Uçta kalan kısımlarını yine üst üste kapattıktan sonra yufkayı dörde bölüyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir adet yufkadan 4 adet börek elde etmiş olacağız. İçerisine bol miktarda iç harcından ekledikten sonra yufkayı zarf şeklinde sarıyorum.
Yufkanın iki kenarını çapraz olacak şekilde birleştirdim. Diğer kenarlarını içe doğru katladıktan sonra böreği hazırlamış oluyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine hazırladığım börekleri yerleştiriyorum. Yapılışı son derece kolay, inanılmaz lezzetli. Bu tarifi denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. Böreği saniyeler içerisinde yapıyorum. Çokça yapıyorum ve buzlukta da muhafaza ediyorum. Kahvaltıda, ani misafirde, çay saatlerinde veya beslenme çantalarında kurtarıcı bir tarif oluyor. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Hızlı bir şekilde bir daha göstermek istiyorum. Yufkayı gelişigüzel masanın üzerine seriyorum. Her tarafına gelecek şekilde bol miktarda sostan süreceğim. Hiçbir şekilde boşluk kalmaması gerekiyor. Yufkanın iki kenarını içe doğru katlıyorum ve yine ortasına bol miktarda sostan süreceğim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Yine uç kısımlarını içe doğru katlıyorum ve yufkayı dörde bölüyorum. Hazır yufkadan yapılan en kolay ve en pratik börek tariflerinden bir tanesi diyebilirim. Ben hazır yufkaya peyniri ve maydanozu çok yakıştırıyorum. Sizler dilerseniz patateslisini, kıymalısını da yapabilirsiniz. Yufkanın iki kenarını çapraz olacak şekilde birleştirdim. Yine diğer kenarlarını da içe doğru katladıktan sonra zarf şeklini vermiş oluyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Böreklerin tümünü hazırladım. Fırın tepsisinin içerisine dizdim. Bir adet yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı süt ilave ettim ve güzel bir şekilde çırptım. Fırça yardımı ile tüm böreklerin üzerine yumurta sarısından sürüyorum. Boşluk kalmayacak şekilde sürelim.
Üzerine susam ve çörek otu serpiştirdikten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında ortalama 40 dakika boyunca pişireceğim. Bu sırada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. Altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Evet, börekler artık pişti ve fırından aldım. 5-6 dakika boyunca ilk sıcağının geçmesini bekledim. Hemen servis için hazırlıyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık şahane bir börek tarifi, hem kolay hem de lezzetli. Birazdan sizlere iç dokusunu da göstermiş olacağım. Evet, böreklerin iç dokusunu sizler de görüyorsunuz. İçerisine eklediğim lor peyniri ve maydanoz yufkanın lezzetine lezzet kattı. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık oldu. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.